Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'mize hoş geldin. Fenerbahçe'de çok şeyler yapacağına inanıyorum. Dün milli takımda da bizim gururumuz oldun. Bazıları, bazı spor yorumcuları milli takım kadrosundan çıkarılmalı. İşte Kerem Aktürkoğlu BK sorunu. Kerem Aktürkoğlu milli takımın bel kemiği oyuncularından bir tanesi. Çocuk olmayalım. Sırf Türkiye'nin en şerefli kulübü dedi diye şu kulüp, bu kulüp, o kulüp şerefli değildir demedi diye, yani kulüp ismi vermedi diye siz buradan kendinize pay çıkartıp Kerem'i bu kadar küçük düşürmenize müsaade vermiyorum. Anlatabildiniz mi? Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelebilir. Transfer çalımı olabilir. Garry Rodrigues Galatasaray'dan gelmedi mi Fenerbahçe? Galatasaray'dan gelmedi mi Fenerbahçe'ye? Serdar Aziz Galatasaray'dan gelmedi mi Fenerbahçe'ye? Kerem Aktürkoğlu gelince niye bu kadar ortalık yangın yerine dönüyor? Ve Kerem Aktürkoğlu milli takımın oyuncusudur. Bazı eski takım arkadaşları Barış Alper Yılmaz vesaire güya yani eski samimiyetleri yokmuş. Antrenmanda paslaşmak istemiyorlar gibi böyle bir şeyler gördüm. Lütfen çocuk olmayalım. Milli takımımızın, A milli takımımızın formasını hep birlikte beraber olup sırt sırta verip oynayalım. Lütfen çocuk olmayalım. Burası milli takım. Dışarıda görüşmeyin. İsterseniz dışarıda birbirinize trip atın. Konuşmayın. Yüzünüze bile bakmayın birbirinizin. Ama milli takımda bu hareketleri yapmayın. Kerem ne yaptı ya? Bu kadar düşman oldunuz bu çocuğa. Ne yaptı bu Kerem? İyi ki de Fenerbahçe'ye geldi. Hayırlı olsun Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe'mize de tekrar hoş geldin. Kerem Aktürkoğlu milli takımımızın bel kemiklerinden bir tanesidir. Fenerbahçe'mize de hoş geldi, hoş geldi, hoş geldi. Wingardium Leviosa. Bu kadar.